Bugün kanalımda dolaşırken çok garip bir video gördüm. Küçük Kabuslar diye bir video çekmişim. Sonra hatırladım ki ben bunu seri yapacaktım. Ama öyle bir oyun olduğunu unuttum. Ve çekecek videom olmadığı için hadi şu oyuna devam edelim. Evet, en son burada kalmışız moruk. Merdivenden çıkacaktık. Çıkalım bakalım. Ananı. Çıkamadık. Oğlum buradan babaannemi hayatta çıkartamazsın. Bu cadıyı ta... Yine, ca... Yine düştüm. Allah kahretsin.
Abi dinozor taklidi yapayım mı sana?
Ee, anahtar kilidi. Aha, anahtar. Evet. Evet. Bu anahtarı o deliğe sokacağım ve yıllardır saklanan mutlak sırrı çözmüş olacağım. Ha, ha. Anahtarı daha deliğine takmayı bilmiyorum. Ananı. Evet. Yes. Susar mısın ya? Neyse hadi seni de yanına götüreyim. Sen de cansın. Gerçi oyuncaksın ama olsun. Sen bana çok yük olursun ya. Geri kalan hayatında başarılar diliyorum. Aa, şansa bak, yine düğme var. Ona atayım bari seni. Tamam, işime yarıyormuşsun. Çok özür dilerim küçük dostum. Fış fış gayetçi. Ananız ne oluyor? Fare yiyelim. İnsanlar yemek yemeden otuz gün yaşayabilirmiş. Ben e, internetten okudum bunu. Sen yaşarsın o yüzden. Müziğe bak ya. Pedofili bizi kaçırdı. Ayağa kalk moruk, ayağa kalk. Koş koş koş. Başka çocuklara zurna dürüm yapıyor çocuk. Çocuklara zurna dürüm yapıyor. Ananı. Aa, aa. Abi ana. Kör bu adam, kör kör. Kör bu adam. Ananı. Aha, tam ağzıma layık. Biz bu havlulara basarak gideceğiz. Çünkü tahtalar ses çıkartıyor. Bence koşmaktan başka çaremiz yok. Oh! Vallahi gerildim ya. Çocukları zurna dürüm yapıyor. Senin nasıl bir fantezin var? Ha, bunu buraya takacağız.
Buraya mı geliyor? Abi onun kolu çok uzun. Vallahi buraya uzanır. Yürü yürü. Beni çekip alırsan oradan sen ağzını sıçarım var ya. Kolu peşime düşecek birazdan ya. O kadar uzun kolu var ki. Ayakkabı havuzu ya. Lan bu kadar ayakkabı bir sürü çocuk yemiş. Hala düşüyor. O ne lan? Çık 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 çık. Ayakkabı balığı. Ayakkabı balığı var. Ayakkabı balığı. Ayakkabı balığı, ayakkabı balığı, ayakkabı balığı, ay- ayakkabı balığı. Abi ne istiyorsun benden? Ayak... Aa çekti beni. Ayakkabı balığı. Ayakkabı pekmezi. Ee, ayakkabı balığı. Karanlık yollardan geçtik. Zehir gibi sular içtik. Bir yanımızda ölüm bir yana. Ah! Senin kolunu s- Bu yolda ölenler oldu mum gibi sönenler. Orospu. Yallah yallah. Aç köpek ya. Ye diyor, yiyor yiyor doymuyor ya. Nereden çıkacağız oğlum? Adam kapısını açmasını mı bekleyeceğiz? Aa Mer buradan çıkılır mı ki? <gasps> Önünü sikeyim. Bu kadar uzun kolun olduğunu unutmuştum. Aa! Nasıl gördün ya? Vallahi çok gerildim ya. Ya ananı s**. Yap sesi amına. Aa! Ya direkt yakalandık ya. Shit, ben şu işi bir açayım, çok korktum gece gece. Halı var, halı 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 halı. Ne kadar hızlı geliyor. Nasıl gerildim anlatamam. Hayır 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 hayır. Tamam. Oha kol burada. Nasıl çıkacağız lan? Kapı var burada ama bu açılmıyor. Ee...
Much, much, much later.
<gasps> Ses yapacağız.
Onu da atlayamadım ya. Tuzak da seni gide orası. Oh çıktık. Kolun da oraya uzanmaz herhalde. Aa, ana. Ben mal. Ben mal. Sonunda ya. Aa.
Ben bir davarım.
Aa.
Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Vallahi bugün evren bana karşı galiba ya. Yine eli falan çıkar bir yerden yine. Eli takip eder bizi moruk. Harbi öyle oldu. Ama böyle beklemiyordum. Ya geliyor moruk ya. Ya psikopat. Kaydık. Adam kolunu yaksam. Ne yapacağız ya?
One eternity later.
Biz demiri çeksek altta kalsa. Evet. Evet. Evet çekti mi? Yes. Kolun eziliyor, hala beni yemeye çalışıyor. Ananı. Aa, beter ol inşallah. Kolun ezildi lan, ne oldu? Acı çekiyor bak orada. Kolları koptu bak bak bak. Nasıl yiyeceksin lan beni şimdi? He? Ne oldu köpek? Ayağınla mı alacağım beni? He? Bir boklar olacak. Evet, böyle geniş ekrana geçince bir şeyler çıkıyor genellikle. Of. Ya yine acıktı. Allah kahretsin. Bak, A K A fare kapanına sıkışmıştır, kurtaralım. Fare yiyeceğiz. Sonunda lan, en büyük hayalimdi. Yalan o fareyi. Oy. Her birini yediğimizde ceza çekiyoruz, fark ettiniz mi? Her, her bir şey yediğimizde canavarlar bizi kovalamaya başlıyor. Mehmet Şef'e denk gelmişiz. Fuck. Bu da görüyor bu. Aa! Mehmet Şef'in elinden kaçmamız lazım. Beni yakalayamazsın ki. Sen oradan sığabilecek misin moruk? Beni gör. Adamın maskesi var lan. Anahtar lazım. Buraya çıkarsam beni yakalayamaz çünkü uzun kolları yok. Artık rahatça gezebilirim. Ne oldu lan? Nasıl yakalayacaksın? Hadi yakalasana. Hadi hadi hadi. Göklerde rahatça yürüyebiliriz. Sonuçta adam tuvalete geldik. Muhtemelen bu oyunun sonraki kısmı, yani sıradaki boss'a geçtiğimize göre sonraki bölümde artık.